Merhaba arkadaşlar. Lichess'te bir maç yapıyorum. Rakibim 2165, ben 2231 olmuşum. D4, D5, C4, E6, At F6, D5 piyonu sıkı sıkıya tutuyoruz. At F3 normal bekledim hamle. E3 ilginç. E3'e ne yapabilirim? Gelişime yine devam edelim. At B D7 ile devam etmek istiyorum. File 7. Herhangi bir sıkıntı yok. Fil de altta gelinebilirdi. Kısa rok. Burayı alamıyor herhalde. Alıyor mu? Alıyor olabilir ha. Kaçırdık. Alalım. Hızlı oynamanın bedelini acı bir şekilde ödeyeceğim. C6. Şu için taşları aktif edip bir şeyler yapılabilir mi? Onu merak ediyorum. Ne yapılabilir? At F6. Fil D3, E2. Fil F5. Aslında burayı bırakmışım ama almadım. Şimdi vezirleri değiştireceğim. Bir piyon geride oynayacağım. Kale için açık bir hat var. Vezir B3 çok küçümsedim ya. Kendime kızabilirim. İstiyorum. Fil C3 gelecektir diye tahmin ediyorum. Sağlam oynamayı seven bir arkadaşa benziyor. Bir tur isteyelim. Bunu niye yaptığını bilmiyorum şimdi. Yalan olur. Şu nedenden dolayı yaptı dersem. At isteyelim. Piyon düzenini bozacağım. At açmazdı. Piyon düzenini hemen bozmak için uğraşmaya gerek yok. Şöyle bir şey yapsam olur mu diye baktım. Kale almak bana bir şey kazandırmaz. Kale A7. Buradaki piyona baskı uygulayacağım.
Aldım. Bunu da alabilirim. Ters renkli fillere kalıp bir kovalama fikri olabilir. Beraberliği. Hiç uğraşmaya da gerek yok. Kaleleri çiftledik burada. Aa, nasıl kazanabilir rakibim ya da ben neler yapabilirim? Aa, güzel bir hamle buldum mu? Yok. Değilmiş. Vazgeçtim. B4'ü düşündüm de A3 süremez diyecektim. Niye böyle bir şey yaptı? Komik istiyorum. Neden komik olduğunu anlatacağım şimdi arkadaşlar. Ben bunu alamam sanıyor da film burayı koruduğunu unuttu. Fil çarpı F7 düşünüyor büyük ihtimalle. Mümkün değil. Şimdi öne geçtim herhalde. Yok, öne geçmedim de. Bilmiyorum ya. Bir şekilde mutlu olduğumu söyleyebilirim. Beraberliğim kesin. En azından onu düşünebilirim. Bu hamleye ne yapacak? Piyonu mu sürecek acaba? 2 geçer.
Ters renkli fillerde kazanma fikri çok kolay değil. Ama ben şimdi rakibimin siyah karelerde biraz zayıf olduğuna inanıyorum. Böyle hareket ediyorum. Buraya girmesini engellemek için önce fili tehdit ediyorum. Buraya gelsem böyle isteyecek. Böyle gelmeliyim. Herhalde zannımca. Bir de buraya gelmesine izin vermeli miyim? Hesaplayayım, acele etmeyelim. Gelsem. Buraya da gelebilirim. Sürsem. Buraya gelse. Buraya zaten gelemiyor ki. Direkt sürüş de yapabilirim. Şahla da girebiliyorum. Piyonu sürme gibi bir alternatif var. Bak bunu kaçırmışım. Buna ne yapabiliriz onu düşünebilirim. Fili gelme olabilirmiş. Şimdi fark ettim. Ha, rakibim çok da etkili oynamıyor. Güzel. Piyonu mu sürecek acaba aşağı çekip? Tamam. Bir dakika. Talihli olmadığımı söyleyebilirim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu piyonu kim koruyacak? Bu piyon gidiyor diyecek. Buradan tutuyorum 3 hamlede. Vay. Bu piyona gidersem bir geçer piyon. Bak doğru fikri bulduk bir şekilde. Güzel oldu benim için.
Hatalı oynadım yalnız. Rakibim düzgün ve doğru oynasaydı maçı alabilir diye düşünüyorum. Tek bir avantaj hani beraberlik düşündüm. Ters renkli fillerde. Şimdi ise kazancı düşünüyorum. Ters renkli fillerde kazandığım çok güzel bir oyun vardı benim Konya'da. Çok güzel kazanmıştık. Takımımız sanırım ilk 16'ya kalmıştı. 4-4'te berabere kalmıştık yanlış hatırlamıyorsam o takımla. Şimdi ters renkli fillerde ben kalırsam tabii geride direkt beraberliğe oynuyorum. Eğer rakibim kalırsa kazancı oynuyorum bir şekilde. Mesela bu konumda aşağı yukarı konum eşit. Fakat rakibim şahını yanlış oynadı. Birkaç hamle mesela F4 falan çok iyiydi. F4'ten sonra bir oyun kurabilirdi. Denemedi bile. Bu da bana imkan verdi. Şimdi tabii burada geçer piyonu düşünmek hani kolay değil. Ne düşündüğümü anlatayım. Sürecek. Filmi geleceğim. Geldim. Şimdi böyle CD'ye gireceğim. Sonrakinde şu hamleleri yapacağım arkadaşlar. Ha, rakibim hiç uğraşmadı. Buraya geleceğini düşünüyordum. Ha, piyonu sürmeyi planlıyor. Alsam bu piyon istekli. Alalım. Ben şeyi yanlış görmüş olabilirim. Yani bir daha isteyelim. Ha, tahminim onu mu yapacak? Acaba sürecek. Vuracağım, sürecek, vuracağım. Fille buraya gelecek. De bir sürü piyon önündeyim yani hiçbir şey yapamaz. Büyük ihtimalle terk edecektir. Yani güzel bir oyun oldu. Hani yalan olmasın. Ben çok beğendim. Yani nasıl kazanabiliriz gibisinden. Bakın buraya gelecek dediğim gibi filine. Şöyle yapıyorum. Nedenini az sonra anlatacağım size arkadaşlar. Direkt fili de isteyebilirdim. Burayı tutmak amaçlı şah gelirse diye. Buraya geldim. Kazanç aslında oynamaması lazım. Buradan sonrası teferruat gibi bir şey arkadaşlar. Sürdüm.
Fil istedim. Sürdüm. Değil mi? Terk edecektir. Tahminim o yönde. Terk etmesi de lazım. Yani şu anda bulunduğu durum çok kötü. Ve rakibim sonunda terk etti. Umarım hoşunuza gider, beğenirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Analizi açmıyorum. Çok doğru bulmuyorum. Aslında düşünün de burada insan olarak fikirlerimizi anlatmamız lazım. Ve buralardan bir şeyler kapmanız gerektiğini düşünüyorum. Maçlarınızı kendiniz önce çıplak gözle analiz edin. Daha sonra motora verin. Yine bir bakalım biz maç esnasında neleri kaçırdık. Analizi kapatıyorum. Yani buradan sonrası bana çok üstü zaten. Söylemeye gerek yok. Ben burada açılışta hata yaptım. Vezir B3'ü C6 sürebilirdim. Çok hızlı bir şekilde. C6'nın dışında ne yapılabilirdi? Onları üstünde duralım. Aslında C6 net temiz hamle ama yok. C6 burada. Ben rok yaptım. Bu kötüydü. Burada aktiflikten yararlanmak istedim. Taşları değiştim. Bu hamle çok kötüydü. Yani inanılmaz kötü bir hamle. Kale AD1 diyor. Sürüş. Burada rakibim şunu kaçırdı. Vurup file filiyle A3 aldığını düşündüm ama bunu yanlış gördü. Güzel oyun oldu. Yani. Benim anlatacaklarım o kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani çok anlatacak da bir şey bulmadım. Oyunda A3 çift soruydu. Eşitliği sağlıyordum. Ondan sonra da rakibim doğru hamleleri seçemediği için kaybetti. Umarım beğenirsiniz.